Herkese iyi günler. Bugün Pal dünyasında oyunun grafik ayarlarını inceleyeceğiz. Nasıl sistemler nasıl sonuç verir, nasıl FPS alınır ona bakacağız. Şimdi öncelikle şeye bakalım. Benim kullandığım grafik ayarları bu değil aslında. Şu anda low'da. Size göstermek için ilk low'dan başladım. Low'da yaklaşık işte 100-112 FPS civarı bir şey alıyorum. Görüyorsunuz. Bir tık yükseltelim. Bakalım grafik ayarlarımız ne olacak? Medium'da bakıyoruz hemen. Medium'da da ortalama 79-80 o civarlar bir FPS alıyoruz. Evet, şu anda 90'ları görmek üzere. Ortalama 80 diyelim. Şimdi de yüksek ayarlara bakalım. Yüksek ayarlar nasılmış? Evet, 60 civarı, 60 FPS civarı alıyoruz. Bunda da RAM miktarımız değişmiyor. Yaklaşık 12 GB RAM kullanıyor. Kalemize saldırı var. Evet, grafik ayarları bu kadar. İlerleyen günlerde aklınıza takılan herhangi bir şey olursa onları da memnuniyetle cevaplayabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.